Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Rusya Federasyonu Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Cezayir Ordusu Genelkurmay Başkanı ile görüşüyor. Rus Askeri Departmanı Başkanı Rusya-Cezayir ilişkilerine vurgu yaparken ilişkilerin iyi olduğunu ifade ediyor. Rusya Federasyonu ve Cezayir Cumhurbaşkanları arasında da geçtiğimiz aylarda toplantı yapılmış. İki ülke arasında stratejik ortaklık deklarasyonu imzalanmıştı. Şoygu şunları söylüyor. Batı'nın benzeri görülmemiş baskılarına rağmen Rusya ve Cezayir bağımsız dış politika izleme ve ulusal çıkarları savunmaya kararlı gözüküyor açıklamasını yaparken Rusya'nın askeri departman başkanı Cezayir Silahlı Kuvvetleri'nin savaş yeteneklerini arttırmaya yardım etmeye hazırız açıklamasını yapıyor. Kısacası daha fazla silah satmak için Şoygu tarafından bu açıklama yapıldı. Cezayir Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin zamanında Sovyetler Birliği'ne de destek sağladığını ifade ederken daha sonrasında ikili görüşmeler devam etti. Bugün itibariyle dostlar diğer gelişmeleri aktaralım. Rusya-Afrika zirvesi her ne kadar 3 gün önce bitse de Rusya'da ziyaretlerine devam eden Mali'nin cuntacı lideri Assimi Goita daha sonrasında Petersburg'dan Antalya'ya indi. Antalya'ya indikten sonra kendisi Türkiye'den ayrılarak Bamako'ya gitti ve Bamako'da yoğun bir kalabalık tarafından karşılanıyor. Mali'den görüntüleri görmektesiniz. Bilindiği gibi Mali özellikle Fransa'ya ve Amerika'ya uranyum satışını durdurmuştu. Daha sonrasında Burkina Faso ise Fransa ve Amerika'ya uranyum ihracatını yasakladığını duyursa da aslında Burkina Faso'da bir uranyum madeninin bile olmadığını, ülkede uranyumun olmadığını not düşelim. Fakat Burkina Faso Devlet Başkanı İbrahim Traore neden böyle bir açıklama yaptı? Kendisini küçük duruma düşürdü şeklinde de kendisine eleştiriler yapılmış. Bitlis Hizan'a gidiyoruz. Gri kategoride yer alan bir teröristin daha gebertildiği duyuruldu. Söz konusu teröristin 4 jandarmanın şehit düştüğü eyleme katıldığı da ifade ediliyor. Rus kuvvetlerinin HIMARS'la vurulduğu ifade edilmiş. En yakın Ukrayna mevzisine 80 kilometre uzaklıktaki bir adada Rus ordusu tasfiye edildi, kısacası öldürüldü. Yine Ukrayna'ya ait Mi-24 helikopteri Dnieper Nehri'nin sağ kıyısında Herson bölgesine bağlı Miyalovka köyü yakınlarında Rus ordusu tarafından düşürülmüş durumda. Birazdan Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın da son duruma ilişkin açıklamasını aktarırız. Her ne kadar Mısır Cumhurbaşkanı Sisi Türkiye'ye gelmese de ve önümüzdeki günlerde Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le görüşecek olsa da Mısır Sanayi ve Ticaret Bakanı ile Türkiye'de Ticaret ve Sanayi Bakanı arasında görüşmeler gerçekleşiyor. Ahmet Samir Salah ile Ömer Bolat arasındaki görüşmeden görüntüyü görmektesiniz. TUSAŞ'la Airbus arasında işbirliği anlaşması imzalandı. Ortaklaşa üretilecek çözümlerle Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan ve Kazakistan'da uygulanacak eğitim programlarından bahsetti. Dikkat ederseniz Kırgızistan bu listeye dahil edilmemiş durumda. Kırgızistan Rusya ile ortak hava savunma sistemine de geçmişti. Bunu da hatırlatalım. İki kurumsal akademinin ortak vizyonu kapsamında TUSAŞ'la Airbus arasında işbirliği protokolü imzalanıyor. Özellikle Turan ülkeleri bağlamında önemli gelişmelerden bir tanesi.
Yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, kısacası KKTC Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın 47. Yine Türk Mukavemet Teşkilatı'nın 65. Osmanlı Devleti'nin Kıbrıs'ı fethinin 452. yıl dönümü olan 1 Ağustos Toplumsal Direniş Bayramı törenlerle kutlanıyor. Bugün sözde Suriye Arap Ordusu'ndaki askeri oluşumlar Suriye Arap Ordusu'nun kuruluşunun 78. yıl dönümünü kutluyor. Bölgeden Esad Ordusu tarafından yayınlanan propaganda görüntülerini görmektesiniz. Suriye Ordusu tarafından 2 dakika 20 saniyelik propaganda görüntülerini içeren bir video paylaşılıyor. Ebulfez Elçi Bey döneminde halkın tepkisini çeken Elçi Bey'e darbe yapan eski Azerbaycan Başbakanlarından Suret Hüseynov'un cenazesi Adli Tıp Kurumu'ndan alındı. İstanbul'da hayatını kaybettiğini, Moldova'ya tedavi için gittiğini de hatırlatalım. Nijer'de uranyum madenciliği yapan Fransız şirketi Orano, Fransız vatandaşlarının Nijer'den tahliye edilmesine rağmen çalışmalara devam edileceğini duyurdu. Tahliye edenle çeşitli görüntüler paylaşılıyor. Fransız vatandaşları Niamey Havalimanı'nda saat 14 itibariyle toplandı ve daha sonrasında Fransız Hava Kuvvetleri'ne ait C-130 ve A-330 uçaklarıyla Niamey'den ayrıldılar. Ukrayna askerleri Rus yapımı Lancet Kamikaze İHA'yı hafif silahlarla imha ediyor. Pakistanlı operatörlerin kullandığı Akıncı İHA'yı görmektesiniz. Görüntü Pakistan'dan servis ediliyor, uydu görüntüsü. Yine Pakistan'da terör saldırıları her gün oluyor. Bugün de Belucistan eyaletinde çocuk felciyle mücadele eden sağlık çalışanlarına düzenlenen silahlı saldırıda iki polis yaşamını yitirdi. Ulusal basındaki habere göre Belucistan eyaletinin başkenti Quetta şehrinin Kilinava Banyosu'nda çocuk felciyle mücadele eden sağlık çalışanlarına silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda sağlık ekibini koruyan iki polis öldü. Belucistan Eyaleti Başbakanı Abdülkudüs Bicenco konuşuyor. Saldırıyı kınayarak bunun çocukların sağlıklı geleceğine yönelik komplo olduğunu ifade ederken saldırıyı henüz üstlenen olmadı. Dün yüzlerce kişinin yaralandığı, yine yüze yakın kişinin hayatını kaybettiği saldırı ise terör örgütü DAEŞ üstlenmişti. Yeni ayın ilk gününde Rusya-Ukrayna savaşı hız kesmeden devam ediyor. Rusya tarafından şu açıklama yapıldı. Bu gece Kiev rejimi Güneybatı Karadeniz'den İstanbul Boğazı'na gitmekte olan Rus sivil nakliye gemisine 3 insansız bot kullanarak terör saldırı girişiminde bulundu. Deniz taşımacılığına eşlik eden Rus donanmasına ait gemiler tüm botları zamanında tespit ederek imha etti. Gün boyunca Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Donetsk, Güney Donetsk, Zaporojye, Kupyansk ve Liman yönünde saldırılarına devam etti. Donetsk yönünde savunma birliklerinin Güney Kuvvetler Grubu'nun havacılığı Ukrayna ordusuna saldırı düzenledi ve bu bölgede bir günde düşman kayıpları 345'in üzerinde Ukraynalı asker, bir tank, 6 piyade savaş aracı, 4 sıradan araç, 1 Grad çok namlulu savaş aracı, 5 Polonya yapımı Krab kundağı motorlu topçu obüsü, 1 Amerika yapımı M777 topçu sistemi açıklaması yapılıyor.
Gün boyunca düşmanın yine Zaporojye noktasına 220'den fazla kaybı olduğu ifade edilmiş. Mista obüsleri, Krablar, Bradley zırhlı araçları dahil olmak üzere Ukrayna ordusunun çok sayıda kayıp verdiği ifade ediliyor. Ayrıca sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti'nin Stavovski bölgesinde, Popov Ormanı ormanlık bölgesinde ise 120 Ukraynalı asker D-30 obüsünün etkisiz hale getirildiği duyuruldu. Tabii ki bunlar Rusya'nın iddiası. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı her gün bu tarz iddialarda bulunuyor. Bugün bir kez daha bu tarz iddialarda bulunuldu. Yine toplamda 21 adet Ukrayna insansız hava aracının düşürüldüğü ifade edilirken düşürülen İHA'nın türüne ilişkin ise herhangi bir açıklama yapılmıyor. Bir haftadır Yunanistan'daki mühimmat patlamasını konuşuyoruz. Soruşturma başlamış durumda. Patlamalarda mühimmatın parça toplama operasyonunun başladığı duyuruldu. Yani burada yanmayan mühimmat bölgede tek tek aranıyor. Herhangi bir patlama olmasın diye tek tek askerlerin arama yaptığı ifade edilmiş. Yunanistan'da 111. Avcı Kanadı'nın mühimmat deposunda patlama olmuştu. İncelemeler tamamlanana kadar hayvanların bölgede otlatılmaması isteniyor. Uzmanların yaptığı incelemelerden elde edilen ilk resmi olmayan sonuçlara göre söz konusu patlayan deponun aslında depo bile olmadığı ifade edilmiş. Yani Yunanistan ordusu en gelişmiş mühimmatını aslında sıradan bir yerde depoluyor. Özel bir depoda depolamamış durumda. Mühimmatın bir binada bile değil, çevresine höyük bulunan açık hava deposunda saklandığı ifade edilmiş. Dolayısıyla Yunanistan'da sorumlular kimse onların yargılanması bekleniyor.